Birlik, beraberlik, kardeşlik ve paylaşma duygularının en yoğun yaşandığı rahmet ve bereket ayı Ramazan'ı geride bırakarak hep birlikte bayramın sevincine erişmenin mutluluğunu birlikte yaşıyoruz. Bayramlar bizlere sadece sevdiklerimizle bir araya gelme fırsatı sunmakla kalmaz, aynı zamanda birlik ve dayanışmamızı pekiştirerek toplum olarak daha güçlü olmamıza vesile olur. Bugüne kadar yaptığımız faaliyetlerle Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası olarak başkentin en büyük sivil toplum kuruluşu olduk, olmaya devam ediyoruz. Emeğin ve alın terinin değerini en iyi bilen meslek grubu olarak ülkemizin ve şehrimizin ekonomisine katkı sağlayan, büyük bir özveriyle çalışan oto esnaf ve sanatkarlarımızın hep yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Ülkemizin demokrasi sınavını verdiği bu zor günlerde bize düşen görev, birlik ve beraberliğimizi korumak, her türlü suç unsurlarıyla mücadele eden, hak ve hukuk gözeten devletimizin yanında yer almaktır. Bayramın ailelerimize, ülkemize ve tüm İslam alemine sağlık, huzur, mutluluk ve hayırlar getirmesini temenni ederken, dayanışma ruhuyla dolu, sevgi ve hoşgörünün hakim olduğu nice bayramlar yaşamamız dileğiyle tüm üyelerimizin ve vatandaşlarımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutlar, sağlık, mutluluk ve başarı dolu günler dileriz. Mustafa Arslanoğlu, Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı.